Sağlık Bakanı müjdeleri peş peşe verdi. Birçok sektöre beklediği aşı haberi geldi. Gıda üretim ve dağıtım sektörü, kafe, lokanta ve restoran çalışanları, avukatlar, berber ve kuaförler aşı programına dahil oldu. Şehir içi ve şehirler arası ulaşım faaliyetlerinde çalışanlarla taksi ve dolmuş esnafına da aşı tanımlandı. Bakan Koca, kargo çalışanlarıyla kuryelerin de öncelikli aşılanacaklar listesine eklendiğini duyurdu. 45 yaş üstü olanlar, şehir içi ve şehirler arası ulaşım faaliyetlerinde çalışanlar, taksiciler, dolmuş esnafı, kuaförler, berberler, müzisyenler, film ve dizi prodüksiyon ekibi, gıda üretim sektörü, gıda dağıtım sektörü, kafe çalışanları, lokanta çalışanları, restoran çalışanları, avukatlar, öğretim üyeleri ve üniversite personeli. Şu anda aşı sırası 45 yaş üzerinde. 40 yaş grubuysa gelecek pazartesiden itibaren aşı yaptırabilecek. Müzisyenler, film ve dizi prodüksiyon ekipleri de bu hafta içinde aşı olmaya başladı. Öğretim üyeleri ve üniversite personeli de aşı olan gruplar arasında.
Sırası gelen vatandaşlarımızın gecikmeden aşılarını olmalarıdır.
Bakan Koca, BioNTech aşısı randevusu alanlara da bir uyarı yaptı. BioNTech aşı flakonunda bulunan 6 doz aşının 6 saat içerisinde kullanılmadığı takdirde israf olduğunu belirterek randevunuzu aksatmayın çağrısı yaptı.